Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir pubg mobile videosuyla daha karşınızdayım. Livik'teyiz. Yeni modda oynuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Herkes karşıya indi ha. Buraya hiç inen olmadı. Bu kırılıyor mu ya? Lan bu kırılmıyor herhalde.
O değil, o küçük olanlar kırılıyor.
Aynen.
O değil.
Fark ettim.
Kırılmaz.
Alttan gelen var.
M24 alabilir miyim?
Al. Efsane vuruş mu yapacaksın?
Yes. Ama şu an değil, yeri var.
Gelin lan hadi. Bak burada var ya, iyi merdiven pususu atılır ha.
Ya abi evlere giriyorlar.
Önümdeki baygın bitti direkt.
Gel bana.
Geldim. Hani üstte biri mi var ya?
Alt alta üstü değil.
Üstte bir yerde ya.
Ha burada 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 burada. Benim vur şunu.
Bitirmesin.
Evet.
Tamam.
Ulan ya vuruyordum da. Artık mükemmel bir vuruş geliyordu.
İki kişi nerede diğer iki kişi?
Bir olan var mı diyecektim, varmış. Var var var.
Thank you.
4x'i de çıkart ya.
Evet, para var mı?
Kaç param var? 9 param var benim.
Evet,
Aa şu buz küpünü kırınca loot veriyordu değil mi? Kıralım o zaman. Lan adam varmış burada. Neyse candayım. Oraya pusmuş. Lan basamadım canı.
Nerede bu?
Tam önde bir yerde.
Watch out!
Bak ya yine can basamadım. Abi bu oyunda bir şey var ya galiba. Tam can basıyorum loot yapıyor.
Evet, bir el satayım mı oyunu?
Satma satma. Dur geldim ben de.
Ya abi olmuyor. Gel bana. Mesut bana bak. Mesut bana bak. Tamam.
Oğlum bu dibimde pusmuş ya.
Canımı fulleseydim ya.
Aa adamlar var.
Gördüm. Ya çatıdan ben mi düşüyordum?
Kaçıyor da. Ay çatının. Ben de düştüm. Aldım herifi.
Abi bence o iyi loot yapmıştır. Ben gidiyorum onu lootlamaya. Ha!
Awesome.
Aa, adam var, adam çatıda.
Allah'ın belası ya. Allah'ın belası. Aa, burada da var. Ben öldüm.
Help!
Hayır Talha.
Tam benim yanımda abi.
Headshot'ı var. Bakamaz. Lan arkada da ses.
Benim yanımda.
Bot.
Böyle bir oyun yok ya.
Awesome.
Gerçekten. Nereye girsem adam.
Kaç kişi burası ya?
Nereye girsem adam.
Lan bir de ses vermeden bekliyorlar ya.
Ah, onu vurdu.
Mesut ne yapıyorsun? Bot var ona yatıyor ya. Aa! <laughs>
Ne oluyor lan?
Lan Mesut, lan Mesut. Gitti bota yattı.
O da bandaj dönüyor ha.
Botu göremeyince geri gitti ya. Allah'ım ya. Ya şimdi
Vurdum herifi.
hele. La bot o bot Mesut, o bot kardeşim. Adam gidiyor gidiyor. Dur ben şu sesimi açayım yoksa Mesut hiçbir şey yapamayacak. Mesut 300 yönüne bak, bot gidiyor, bot gidiyor, bot o.
Mesut 300 yönüne bak.
Bin kaykayına, bot o bot, bot o bot.
Bin kaykayına.
Aynen. Aynen.
Bir tık 255 şu an.
Bir tık
Aynen.
Adamlar var.
255 şu an. Aynen.
Soluna tepeye çıkıyor bak.
Soluna tepeye çıkıyor bak.
Sağında kalacak o.
Sağında kalacak o. Bir tık daha çık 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 çık
Bu bot mu ya?
Bir tık daha çık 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 çık.
çık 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 çık. Tam burada bir yerde olması lazım.
Oğlum nereye gitti lan bu?
Tam burada bir yerde olması lazım.
Aha önünde bak.
Değil mi?
Aha önünde bak.
Bu da mı bot?
Rica ederim. Rica ederim. <laughs> Ya Mesut ya. Geç. Ha Mesut öldü. Mesut'a dayak.
Abi benim ekran bulanık ya çözünürlükten dolayı. Adamı görsem de vuramam.
Bayılıyor.
Bayılıyorum.
Adamlar buraya gelecek. Aha gördüm. Headshot'ı var.
Watch out!
Mesut abi tepeye insene. Headshot'ı var adamın. Adam geldi lan buraya. Adam geldi buraya. Sen ne yapıyorsun ya?
Help!
Oha. Oğlum bu ne ya? Arka sıkıyor, ön sıkıyor.
Let's fight together.
Nasıl düşmesin ya? Dikiz yok. Dikizi açamıyorum. Ayar yapmadım. Şu geyiği alıp çıkasım var ya. He öyle gel de ben seni bitireyim.
Awesome.
Oğlum seni de vuracağım, bekle lan. Lan hayır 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 hayır. Ben gidiyorum abi buradan. Al, turbo da çalışmıyor. Ya senin var ya ben. Seni bir yakalayayım. Dur şu AKM 6x'i tak bir ya. Ayarlar çöp şu anda. Bu herif ne yaptı? Ya sen bir göstersene ya. Baygınsın. Seni de alacağım. Sen de bir gel. Tamam. Ne yapıyorsunuz siz ya? Ha, bir ses daha. Sen ne yapıyorsun big boy? <laughs> Hala bak 16 kill. Tamakları da alayım. Aa, bir tane mi alabiliyoruz ya? Alan da bende zaten. Burada ne var? Burada da kit var. İnşallah şu loot'u alırken ölme. Ölmedim. <laughs> E hani diğer adamlar nerede? Bu snowboard'la gezeceğim ya.
Lan bu ne? Vallahi çok açıkta yakalanırım bununla ya. Zaten biri alana öldü. Bu suda gidiyor mu ya? Bakayım bir. Yok gitmiyor. Ama bu kar kaykayı. Öyle yazıyor çünkü. Sen neredesin oğlum ya? Gördüm. Bak hadi bir daha. Bir bomba. Güm. Öyle olmuyor işte.
Geliyorum.
Hala 17 kill.
Hala 17 kill.
Haydi sen de git.
Haydi sen de git.
Evet arkadaşlar 18 kill.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Livik Buz Krallığı modunda oynadık.
Livik Krallığı modunda oynadık.
Artı 20.
Artı 20.
Hasara bakalım. 18 leş 2760 hasar arkadaşlar.
Hasara bakalım. 18 leş 2760 hasar arkadaşlar.
Toplamda 25 kill'lik bir oyun oldu.
Toplamda 25 kill'lik bir oyun oldu.
Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bir sonraki PUBG Mobile videolarında görüşmek üzere.
Bir sonraki PUBG Mobile videolarında görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.